Merhabalar. Bu akşam sizlerle harika bir eğitim programına daha başlıyor olacağız. Ebced İlmi ve Esmaül Hüsnalar. Eğitim programımız tam beş hafta boyunca her hafta salı akşamı olacak şekilde devam edecek. Ve bu program süresince öncelikle ebced ilminin ne olduğunu, bu ilim ile bu ilmin büyüklerinin neler yaptığını, Osmanlı'nın, Selçuklu'nun ya da İslam coğrafyasında bu ilimle yapılmış olan şifreleme çalışmalarının neler olduğunu, büyük savaşların ya da büyük kişilerin vefatlarının ebced ilmiyle nasıl kodlanıp şifrelendiğini ve yine bu ilimle yapılabilecek pek çok çalışmayı detaylı bir şekilde öğreneceksin. Aynı zamanda harflerin sırlarını, harflerin hayatındaki etkilerini, harflerin ebced değerlerini, element karşılıklarıyla beraber yapacağın çalışmaları, dört elementin senin hayatına etkilerini ve isminden, isminde bulunan harflerin diziliminden dört elementin hangisinin senin üzerinde daha baskın bir rol oynadığını öğrenebileceksin. Ve böylelikle yaşam döngündeki pek çok şeyi sadece ismini analiz ederek gözlemleme fırsatına sahip olacaksın. Ve yine aynı zamanda Esmaül Hüsnaların sırlarına da vakıf olacaksın. Esmaların özellikle hastalıklar için okunabilecek türleri, vücudunun farklı bölgelerinde etkisi ve tesiri olan esmaların neler olduğu, psikolojik rahatsızlıklarda okuyabileceğin Esmaül Hüsnaları ya da aynı şekilde hayatında bloke olduğun alanlarda istifade edebileceğin Esmaül Hüsnaları seninle paylaşıyor olacağız. Evet, bu mükemmel eğitim programını sadece ama sadece beş yüz T L gibi sembolik bir rakamla katılabilir ve hayatına az önce saymış olduğum tüm faydaları sen de dahil edebilirsin. Eğer kendini bu alanda ilerletmek ve uzmanlaşmak istiyorsan seni de bu mükemmel eğitim programına bekliyoruz.